Evet, öncelikle selam verin.
Selamun aleyküm.
Selam.
<laughs> Aleyküm selam. Evet.
Selam.
Şimdi nihayet, aynen çok güzel yapıyor.
Allah selamlarını veriyor, ne var yani?
Nihayet o istediğiniz video bugün çekiliyor.
Aydayım, zıplıyorum.
Evet, arkada da görüldüğü gibi arkadaşlar Esmanur'la Afife ne çekecekler? Söyleyin.
Çadır videosu, çadırda 24 saat kalma videosu.
Çadırda 24 saat.
Aynen, çadırda 24 saat ama
Yani en son çıkan kazanır.
yani ne kazanır? Aa, ne kazanır?
Aa.
Ona gelelim. En son çıkana ne vereceğim?
Noodle yesin.
Ha, evet.
<laughs> Ama ben yemeyeceğim ya. Kaybeden de kitap okusun. <laughs>
Ya niye kaybedene faydalı şeyler, kazanana zararlı şeyler? Aslında tam tersi olmalı bence.
Evet.
Evet, şimdi.
Biz videoya başlamadan önce bu çadıra ikimiz bir şey gelmek istedik.
<laughs>
İkimiz bir içine girmek istedik. Orada kalmak istedik.
Evet.
Şimdi
Hı hı.
Ama
ikimiz taş kağıt makas yapacağız.
Bir dakika, ama nedenini açıklayalım. Neden ikiniz de o çadıra girmek istiyorsunuz da?
çünkü çok büyük.
Çünkü bu çok geniş.
Evet, bu çok geniş.
Ve şu an ikimiz taş kağıt makas yapacağız. Eğer kim kazanırsa tekte bunun içine girecek. Bunda küçük çadıra girecek kaybeden.
Evet, çünkü çadırda 24 saat videosu çekeceğiz. Ve kızların çadırları ayrı ayrı olacak. Herkes çadıra ihtiyacını alacak, istediğini alacak. Evet.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Güzel fikirler gelsin çünkü neden? 24 saat çadırda kalacağınız için ihtiyacınız olan her şeyi almanız lazım. Çünkü o çadırdan 24 saat boyunca çıkamayacaksınız. Afife, okulda mıyız parmak kaldırıyorsun?
<laughs>
Ha, söyle bakalım.
Ne diyecektim ya? <laughs>
<laughs> Ya niye parmak kaldırıyorsunuz? Ben öğretmen miyim? Burası sınıf mı?
Öğretmenim
Tamam, söyle.
bence bu çadıra gidip şöyle çevirirsek televizyon izleyebiliriz.
Yani hayır, televizyon izlemek yok. Ha, onu da söyleyeyim.
Ama tablet alıp
Televizyon izlemek yok. Tuvalete gitmek yok. Aynen, o yüzden çok fazla su içmeyin. Ona göre çok fazla <laughs> yemek yemeyin.
o zaman
Söyle Afife.
Şimdi bir şey soracağım, soru aklıma geldi. Kaç durum taş kağıt makas yapacağız? Taş kağıt.
Ha, birer tane taş, kağıt, makas yapacaksınız. Şimdi bu çadırın içine bakalım. Bu çadırın içi kocaman. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Hatta içinde rahat rahat uyuyabilirsiniz. Ama bu çadır küçücük.
ya
Kafanız tavana çarpacak. İstediğiniz gibi uzanamayacaksınız. İstediğiniz bütün eşyaları içine sığdıramayabilirsiniz.
bir şey diyeceğim de bizim bu çadırlara gerek yok ki. Kocaman evimiz var.
Ama bu çadırda 24 saat videosu ya, o yüzden sadece 24 saatliğine eğlenmek amaçlı. Şimdi size 2 dakika veriyorum. 2 dakika içerisinde ihtiyacınız olan her şeyi toplayıp getiriyorsunuz burada. Bir de birbirinize göstermeyin. Tek tek gösterirsiniz. Öyle şey olsun.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
İpucu olmasın. Gizli gizli toplayın her şeyi. Hadi bakalım başlayın.
Ben kendim
Heh, şimdi hazırlandık. Önce eşyalarımızı mı gösterelim? Taş kağıt makas mı yapalım?
Taş, kağıt, makas.
Bir şey söyleyeceğim. Önce eşyaları gösterebilir miyiz?
Olur.
Çünkü eşyalarınıza göre kime küçüğü çıkacak sürpriz olsun.
Tamam.
Onu çok merak ediyorum. Peki ilk başta kim başlamak ister?
Ben.
<laughs> Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, ilk başta sen göster bakalım. İlk eşyanı göster.
İlk eşyam buna sarılıp uyumak.
<gasps> Çok güzel fikir. Senin?
Nasıl yapayım?
Seninki de çok güzel ama bir şey söyleyeceğim Esmanur. Eğer küçük çadır gelirse yandık. Evet. İkinci eşyan nedir Afife?
Bunun kafasını takayım. Hop, bunun kulaklığı.
Kulaklık. Ne için?
Canım sıkılırsa müzik dinlemek için.
Çok güzel fikir. Peki sen can sıkıntını nasıl geçireceksin?
Tabletimle.
<gasps> İnanamıyorum.
Hem resim de yaparım.
Nasıl yani?
Kalemimle.
<gasps> Güzel bir fikir. Buna karşılık sen ne hazırladın?
Benim de tabletim var.
İnanmıyorum. Esmanur gördün mü? Bak onun da tableti varmış.
Ama benimkisi büyük.
<laughs> Ay kıyamam. Tamam, seninki büyük. Sen ne yapacaksın bakalım tabletinle?
Tabletimle resim çizebilirim.
Evet.
Video izleyebilirim.
<gasps> Evet.
Başka müzik dinleyebilirim.
Çok güzel. Evet Esmanur, sırada ne var? Bize gösterme.
Susadım diye su içerim.
Çok güzel. Afife, umarım senin de suyun vardır.
Var. Benim de suyum var.
<gasps> Tabii ki su çok önemli. Çünkü orada su içebilmeniz için bir musluk olmayacak ve ben de size su veremem.
Ama belki suyumuz biterse ne olacak?
O zaman bekleyeceksiniz, sabredip bekleyeceksiniz. Evet, sırada ne var? Esmanur bize göstermek istediğin.
Bir de benim jelibonlarım var.
Jelibon mu? Neden ki?
Canım tatlı çeker diye tatlı yerim.
Ha, evet, iyi düşünmüşsün Afife.
Benim de elmam var.
Sen de iyi düşünmüşsün. Peki canın tatlı çekerse?
Benim tatlım da var. Burada.
Ha, neler var?
İki tane şey var bu tatlıdan.
Bakayım.
İki tane de cookie var.
Ha. 2 tane cookie, 2 tane de eti puf. Çok güzel düşünmüşsün. Esmanur, o hem meyve almış hem de bir sürü tatlı almış. Sen de jelibon almışsın sadece.
Benim de iki tane muzum var.
Ha, bak Esmanur da düşünmüş. O da meyve almış. O da sağlıklı beslenmeyi düşünmüş. Peki acıkırsanız ne yiyeceksiniz?
Benim cipsim var.
Cips mi? Ya Esmanur, o karnını doyurmayacak seni.
Benim balık krakerim var. Krakerim var. Krakerim var.
Seni de kroker. <laughs> Yani karnınızı doyurucu böyle güzel yemekler falan alsaydınız. Sandviç falan alsaydınız ya. Esmanur, daha başka bir şeyler var mı?
İçeceğim var.
Wow, iyi düşünmüşsün. Tabii ki Afife'nin de içeceği var. <laughs> Başka?
Çok merak ediyorum. Acele edin. Hızlı hızlı gösterin. Bir an önce başlasın artık bu video. Sen göster Afife o bulana kadar.
Benim bu şeyim var.
Buldum.
Bu neyim artık? <laughs>
Gece lambası. Çok iyi düşünmüşsün, karanlıkta çadırın içinde sizi aydınlatacak. Gece lambalarına ihtiyaç var. Esmanur niye moralin bozuk duruyorsun? Onlar ne?
Önlerim var.
Oje mi? Kız ojeyi ne yapacaksın? Ne? Ojeyi ne yapacaksın?
Bir de bunun var.
Her sen de gece... Ha, müzikli uyuma şeysi.
Neyse.
Şeysi.
Bir de ışıklı.
<laughs> Adını bilmiyorum. Kar küresi, bir de ışığı da varmış. Çok güzel düşünmüşsün Esmanur. Tamam, sırada.
Benim bunlarım var.
Hı.
Bu ışıklı şeylerim. Ama şöyle bir şey diyeceğim.
Hı.
Esmanur eğer onun şarkısını açarsa ben de duyabilirim. Ya da ben de kulaklıkla şarkı dinleyebilirim.
Harbiden ha. İkinizin çadırı yan yana olduğu için, komşu olduğunuz için çok güzel değil mi?
Ben bir de fener getirdim.
Zaten bir sürü ışık var Esmanur ama tabii ki fenere de ihtiyaç duyulabilir. Daha feneri yakamıyorsun bile Esmanur bence. Sanki ters çeviriyorsun gibi.
Belki şeyler elektrik kesilebilir.
Ha, bu elektriksiz çalışıyor.
Bak.
Tamam, şarjlı o. Okey. Başka bir şey var mı? Bitti mi?
Benimki bitti.
Benimki bitmedi.
Seninki?
Benim <laughs> var.
Esmanur, tombalayı tek başına mı oynayacaksın? Bir daha her yerin, bir şey söyleyeyim, çadırın her yeri ışık oldu yalnız farkındaysan Esmanur.
Yok. Komşum.
Tamam.
Bir de bir sürü bir şeylerim daha var. Burada da gösteremeyeceğim o yüzden şöyle.
Oo, biriktirdikçe biriktirmişsin. Tombalayla ne yapacaksın onu çok merak ediyorum. Tombalayla ne yapacak ya bu?
Komşuyla oynayacağım.
Komşu mu?
Ben
<laughs>
şu elmamdan
Komşuculuk mu oynayacaksınız yoksa siz? Elmasını yemeye başladı bile. Neyse hadi taş kağıt makas yapalım mı?
acıktım çünkü.
Küçük çadır kime, büyük çadır kime? Bir dakika. Çok heyecanlı bir an bu. Ben bunu çok merak ediyorum. Taş, kağıt, makas. 1, 2, 3, başla.
Taş, kağıt,
Bence üçlü olsun.
3 tur mu?
Üçlü.
Tamam, 3 tur olsun, tamam.
1 0
1, 1, 0.
1 1
1, 1.
1 2
2, 1.
2 2.
2, 2. Son. Çok heyecanlı. <gasps> Olamaz.
Ama ben 4'te 4 olsun.
Öyle bir şey yok. Küçük çadır Esmanur aldığı için azıcık üzüldü, ağladı, hala ağlamaya devam ediyor. Anneciğim çok güzel, sığacak her şey, tamam mı? Üzülme. Hadi gel çadırlarınızı ayarlayalım. Eşyalarınızı yerleştirelim. Bakar mısınız Esmanur'un çadırının güzelliğine? Işıklarla süsledik.
Çıkabilir miyim göstermek
Ha anneciğim çık içinden, önce içeriği bize bir tanıt. Bakın içinde neler neler var. Çok güzel oldu.
Anne bak.
Ha onları da kapıya koy anneciğim. Çıkarken giyersin. İşte tableti, ışıkları bunu şimdi açmadık. Pijamaları yastığının altında yatarken kafasını altına koyacağım yastık.
Burada da yiyecekler, burada da şey var.
Aynen. Gece karanlıkta çok güzel olacak çadırın içi. Orada da yiyecekler var.
Anne buranın içeri görünce sakinleştim.
Çok güzel oldu çünkü. İçine girince çok mutlu oldun değil mi?
Anne tombalayı nasıl oynayacağım?
Birbirine bakacak.
Anne şu fili de şuraya süs olarak koy.
Hayır hayır, bu fil burada kalsın. Sen gece bununla sarılıp yatacaksın yatarken. Eşyaları bu tarafa alacaksın.
Anne bak ben şuraya uzanabilirim. Ay, eşyalarımı bir yere alacağım, ben de burada uzanacağım.
Aynen, çok güzel olacak. Ondan sonra şimdi Afife'nin çadırına bakalım. Afife neler yapmış?
Anne çıkmak için çıkıp bakabilir miyim?
Afife
Anca böyle yaptım.
<laughs> çıkıp bakabilirsin aynen.
Anca böyle yaptım kendi başıma.
Tamam, birbirinizin çadırına bakabilirsiniz. Ondan sonra gireceksiniz ve bir daha çıkmayacaksınız.
Anne çıkmak.
Unutmayın.
Eğer son çıkan kazanır.
Aynen, son çıkan Afife de yiyeceklerini böyle çok güzel dizmiş
Bayağı güzel oldu.
Anne aslında birazcık
buraya. Işıklarını da.
Bir dakika şurayı
genişmiş.
Geniş geniş, dar değil anneciğim, sen bu.
En azından girebiliyorum.
Girebiliyorsun. Kafan da tavana değmiyor. Dik oturabiliyorsun.
Bazen komşuların evi karanlık olduğunda ona bakmak için fener.
Aynen. Aa! <laughs> Esmanur ne yaptın? <laughs> Güzelim el fenerini kırdın. Getir, ben onu tamir etmeyi biliyorum. Orası çıkıyor zaten, yapıştırmak gerekiyordu. Ver ver. Kırılmadı, çıktı. Evet, bütün hazırlıklar bitti ve çadırda 24 saatimiz başlasın.
ben güne uyuyarak başladım. Ben güne uyuyarak başlamak istiyorum.
Uyuyarak başlayacaksın.
Ben de baş.
Tamam, sen uyu o zaman. 24 saatin 24'ünü, 23'ünü uyuyarak doldur. Son bir saatte kal. Yemeklerini ye.
Keşke
Kurtul.
Ben uyandım.
konuşabilsem.
Ben şimdi yiyeceklerimi yiyeceğim.
Yiyeceklerini mi yiyeceksin? <laughs> Tamam.
İlk önce sağlıklı öğüne muzumu yiyeceğim.
Önce muzunu yiyecekmiş Esmanur. Çok güzel fikir.
Ben de elma yiyeceğim.
Anne buradan çöpünü sana verip çöpe atar mısın?
Sen de elmanı mı? Aa, çıkıp çöpe atamazsınız. Mecburen çöpleriniz çadırınızda olacak.
Benim çöpüm burada. Sana vereceğim.
Çöpü düşünemedik.
Bir şey diyeceğim. Çöpü tabağa koyuyorsun şimdi. Krakerle başlamak istiyorum.
Yani 24 saat bence yiyerek geçecek ha? Ne dersiniz?
Olur.
Ben ilk önce sağlıklı öğünümü yiyorum.
Çok güzel yapıyorsun gerçekten, çok mantıklı. Sağlıklı öğünlerinizi yiyin.
Bir sorun var.
O ne?
Ben pijamamı nasıl giyeceğim?
İşte onu da bakalım nasıl başaracaksın o küçücük daracık çadırın içinde nasıl 24 saat yaşayacaksın? Nasıl pijamalarını değiştireceksin? Afife sen biraz daha rahatsın. Büyük çadırı kaptın hadi. Seni gidi şanslı seni.
Taş kağıt makasla beni kimse yenemez. Yani tabii kuzenlerimden. Kuzenlerimden beni yenen olmadı.
Bugüne kadar olmadı mı hiç?
Elman bitti mi?
Hı hı.
Senin çöpün nerede Esmanur? Muzunun çöpü.
Fokus pokus kayboldu.
Ciddi misin? Aa, bakayım. Harbiden. Yok. Wow. Neyse kızlar, siz bu çadırlarınızda vakit geçirin. Ben de gideyim birazcık işime gücüme bakayım, olur mu?
Hayır.
Sakın çadırdan çıkmıyorsunuz. Çıkan kaybeder, tamam mı?
Tamam da bir şey diyebilir miyiz? Biz nasıl tombala oynayacağız? Birbirimizden uzağız.
Ya işte onu düşünemedik. Çadırlarınızı yakınınıza kurmadınız. Neden birbirinizden uzak kurdunuz ki bu çadırları? Yan yana olması gerekiyordu.
<laughs> Benim tatlı yiyerek yemek kimse alamam istemem.
<laughs> Afife, yemeklerinin hepsini bitireceksin, sonra aç kalacaksın, biliyorsun değil mi öbür saatlerde?
Ben de ona vermeyeceğim.
İdareli kullanın yemeklerinizi.
Bir puf yiyeceğim, ondan sonra uzanacağım, biraz ilgileneceğim şeylerle.
Ha tamam. Resim falan yapın, oyun oyun.
Ben de sonra tabletime bakacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Neden yanınıza kitap almadınız? Ödevlerinizi falan almadınız? Bak işte böyle kalırsın. Öğretmeni...
Ben çıkıyorum, vazgeçtim.
Hayır, vazgeçemezsin artık, geri dönüş yok. Senin için de geri <laughs> Bence tıkınıyor.
Kurabiyenin tadına baktım ya sadece.
Ha tamam. Yiyebilirsin, şaka yapıyorum.
Kurabiye nefis.
İstersen hepsini hemen bitirebilirsin.
Kurabiye nefis.
Sonuçta senin yemeklerin senin 24 saatte çadırda kalış şeklin.
Ablam kurabiye dün yaptı, nefis. Bana da versene komşu.
Komşu komşu. Huu, kurabiyen var mı?
Oğlum geldi mi?
Yok.
Çok eğlenceli.
Oğlum geldi mi? Geldi geldi, ne getirdi? Kurabiye.
<laughs> Sizin buradan çıkamayışınızı izlemek çok eğlenceli gerçekten.
Ama sen de birazdan belin ağrıyacak.
Yo, ben burada gayet rahat rahat oturuyorum.
Ben şimdi içeceğimi içmeye başlayacağım.
Niye belim ağrısın?
Nerede oturuyorum da o yüzden.
Çok merak ediyorum. Yeme içme bittikten sonra durabilecek misiniz bu çadırlarda?
Ama yapar mısın?
Yaparım. Ver. Neyse kızlar, ben gidiyorum. Biraz işim gücüm var, tamam mı? Size iyi eğlenceler. Sakın çadırlardan çıkmıyorsunuz. Afife duydun mu? Sakın çadırdan çıkmıyorsunuz, tamam mı? <laughs> Hayır, kolun da çıkmamalı.
Annem gitti. Şşt, Afife, Afife. Çok tuvaletim geldi, ne yapacağım?
Bilmiyorum ki, tutacağız mecburen. Çok su içmemeye çalış.
Tamam öyle yapayım en iyisi.
5 minutes later.
Ne izliyorsun Afife?
YouTube izliyorum Esmanur.
Aa doğru ya, ben biraz kendi videolarımı açayım.
6.5 hours later.
Esma Hanım, benim uykum geldi, ben yatacağım.
Tamam, ben de uyuyayım o zaman. Anne gel lambayı söndür, uyuyacağız.
Beni mi çağırdınız kızlar?
Hı hı.
Evet, uyuyacağız.
Ne oldu?
Uyuyacağım da lambayı söndürür müsün?
Yatacak mısınız? Ama ne çabuk uykunuz geldi. Eşyalarınızı toplayın, ondan sonra yatın, lambayı söndüreyim. Esma Nur'un şu rahatlığına bakar mısınız? Bir de ağlamıştım ben bu çadıra sığmam diye. Şimdi Afife'nin rahatlığına... <laughs> Afife'nin kafası dışarıda Esmanur.
Benim boyum uzun ama.
Ha, tamam hadi neyse, kafanın dışarı çıkmasına izin veriyoruz. Senin de boyun uzun. Senin de kafan sığmıyor. Tamam. Okey misiniz? O zaman ben lambayı söndürüyorum.
Okey. Hadi bay bay.
Size iyi geceler. Bakayım çadırlarınızın içleri. Oh, çok güzel. Bakayım. İnanmıyorum Esmanur. Çok güzel, ışıl ışıl.
En son ben sığdım. <laughs>
Bakayım. <laughs> Tamam. Müziği de açtı. Bu arada komşun da senin müziğinden faydalanıyor.
Hayır duyuyor. Kulaklığını kapat. Kulaklığını tak.
Kulaklığını tak, Esma Nur'un müziğini duyma. Şaka şaka. Hadi iyi geceler. Ben gidiyorum.
İyi geceler.
Bay bay.
Tomorrow for sure.
Bakalım kızlar uyandı mı? Kızlar günaydın. Günaydın. Uyanın artık. Sabah oldu. Yürü.
Horoz sesini cidden ağzınla mı yapıyorsun?
<laughs> Gerçek horozu nereden bulabilirim? Günaydın. Nasıl geçti geceniz bakayım kızlar?
Çok güzel.
Ya.
Güzel mi?
Ben şurayı hemen toplayayım.
Şimdi kızlar bir şey hesap etmediniz. Sabah oldu, yüzünüzü nasıl yıkayacaksınız?
Benim suyum var. Suyum nerede?
Suyun var da lavabon yok Esmanur. Sorun orada yani. Keşke ıslak mendil falan getirseydiniz. En azından yüzünüzü falan şey yapardınız değil mi?
Aman gözüme <laughs> yapakları var.
Anne bana.
Sen ne yapıyorsun?
Kahvaltı ediyor.
Neyse ben çorap giymeyeyim, şunları giyeyim.
Esmanur Afife kahvaltıya bile başladı.
Ben de başlayacağım. Ben bugün ilk öğünümde
Şu müziği kapatır mısın? Gece bitti artık. Kapat o müziği.
bunun şarjı da ne bitmezmiş ya.
Aynen.
Enerjiyle mi çalışıyor? Bakın benim rahatlığıma bakın. Ben burayı açacağım. Ben video açacağım.
Evet.
Esmanur sen kısasın, sen rahatsın.
Esmanur kahvaltı etmedi.
Bir şey olmaz. Zaten kahvaltımı bitirmeyeyim. Anne
Esmanur sabah sabah kahvaltı etmeden tatlıyla mı başlayacaksın?
ben çok sıkıldım. Artık çıkalım.
Çıkabilirsin. Çıkmak serbest anneciğim. Evet, neden?
Ödül ne?
Ödül çok büyük bir ödül değildi. Noodle'dı. Ha, çıkacağım mı? Çıkmayacağım mı? Noodle için her şeyi yaparım diyorsun yani. Afife sen?
24 saatinizin dolmasına çok az kaldı. Bir saat kaldı. Çıkacak mısın? Bekleyecek misin? Dayanacak mısın?
Bekleyeceğim, ben bununla çok mutluyum.
24 saatin dolmasına son 10 saniye.
9,
10, 9, 8, 7,
Anne.
6, 5,
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
1.
İkiniz de kazandınız.
Annem bu arada videoyu durdurunca istediğimiz kadar burada durabilir miyiz?
Esmanur, senin oradan çıkmaya hiç niyetin yok galiba. İstediğin kadar orada durabilirsin. Sen de istediğin kadar durabilirsin. Ne kadar çok sevdiniz ya bu çadırları. Nasıl yaşadınız orada 24 saat, size hayret ediyorum. Neyse hadi bay.
Ben burada 24 günde yaşadım.
<laughs> Bence de.
24 günde.
Bence de siz bu çadırlarda değil 24 saat, 24 gün bile yaşarsınız. Gerçekten çok eğlenceli çünkü.